Daha tamam. Oğlum, Amerika'daki en büyük mevzu ne biliyor musun? Adamlarda ulaşım özgürlüğü var. Bak burada bir süper kahramanın en büyük sıkıntısı ulaşım özgürlüğü yok abi.
Otobüs bedava mı ki onlara?
He, otobüs bedava. Batman'e böyle bir tane mavi akbil vermişler abi. Dıt dıt basıyor. Oğlum senin Batman dediğin adamın var ya, altında on iki silindir Batmobile var ya. O ne benzin içersen biliyor musun? Lan ben burada çakmağa koyacak gaz bulamıyorum. Adam on iki silindirle geziyor. Her hafta en az var ya dört yüz liraya depo fulluyor ya.
Tüplü olmasın.
Yok ya, sanmam. Yani tüplü sıkıntı oluyor abi. Bende bir tane Hacı Murat vardı. Batmobile hesabı, süper kahraman arabası. Abi bir tane mevzu oldu. Sarıyer tarafı. Kötü adam işi. Adam dünyayı yok edecek abi.
Dünyayı yok edecek.
Ya işte dünyayı değilse de o Reşit Paşa falan tarafları var ya abi. Komple yok edecek adam, tamam mı? Şeyi, kötü adam. Abi atladım Hacı Murat'a. Gittim. Orada şey var abi, bir tane alışveriş merkezi var. Dedim hani arabayı oraya koyayım, otoparkına koyayım. Hani şey olmasın yani. Hani uç, uçtum geldim hesabı, anladın mı? Oradan yürüyerek gideceğim. Rezillik olmasın çünkü Hacı Murat falan. Abi geldim otoparka. Almadılar abi arabayı. Tüplü ya. Sıkıntı oluyor oğlum.
Marmara iyi oldu ama.
Marmaray. Ya abi iyi tabii de ben şey yapmıyorum. Çok tercih etmiyorum ya Marmaray'ı.
Tırsıyor musun?
Ya yok yani tırsma değil de ne bileyim abi yani. Anladın mı?
Tırsma.
Yok abi tırsma değil yani şeyden. Yeni kapıya çıkıyor ya abi. Yeni kapı bana çok sakat geliyor, anladın mı? Yani ters geliyor. Yeni kapıda hani benim genelde işler ne bileyim Sarıyer merkez falan. Ters yani, bana ters. Yoksa şey değil de bir de sızma mızma oluyor dediler ama.
Olurmuş o kadar.
Sızma olurmuş. Bahçe hortum mu oğlum? Mar- Marmaray lan ne bileyim yani sızma. Yani gene şey değil tabii ya. Hani gidilir.
Duble yolu iyi oldu ama.
Abi duble yol çok iyi oldu da işte olacak abi bir tane Batmobile, anladın mı? on iki silindir yardır abi, tamam mı? Yani işte Hacı Murat'la duble değil triple yol olsan olur abi.
Ha.
Oğlum şeyden vergi olmasa bak var ya, benzin var ya beş kuruşmuş oğlum. beş liralık benzin beş kuruşmuş, hepsi vergiymiş abi. Yani.
Ha.
O Batman var ya Türkiye'de olacak. Bak ben sana diyorum bak o Batman var ya Türkiye'de olacak. O on iki silindiri falan geçtim var ya. Yemin ederim dolmuşa biner. Şuradan bir tane Batman alır mısın abi diye. Koca Mustafa Paşa diye. Bir de parasının hesabını sorar. Kaptan ücretin şeyi gelmedi diye var ya. Peşine düşer, beş liranın peşine düşer Batman ya. Abi yok bizim şeyde olmuyor abi ya.
Ha.
Dinliyor musun oğlum sen beni? Şşş.
Yarış başlıyor.
Harbi mi diyorsun? Gel lan. Şşş, başladı oğlum. Yürü be! Yürü be! Yürü be! Yürü oğlum! Hadi be dört numara! Daha tamam. Ama daha tamam.
Neden?
Ama daha yeter. On numara. Ama daha bir sus.
Sirsar mısın oğlum sen?
Ama daha tamam. Biz buna bir dayak. Ama daha tamam.
Onu çekmeyin, bunu çekin.
Ama daha bırak.
Çayla bizi.
Ama daha bir dur.
Ha?
Ama daha tamam.
Merhaba, ben Yüksel. Sayın Obama'yla görüşecektim ben ama.
Zımay, zımay. Everything is something yaptı. Acun istedi vermedi. Ha bu dünyayı yok edeceğim. Daha tamam.